Biz gene yollardayız. Burası benim lise zamanında e, adliyede staj yapmıştım ben. Girişimiz aslında diğer tarafta, yukarı tarafta ama e, bizim kendi bölümümüze geçtiğimiz yerde aşağı taraftan gidiliyor. Bu şekilde. Burada da benim okuduğum lise. Şurada.
Aramadım ya. Ne olur ne olmaz. Ne söylersen söyle.
Şimdi Elvankent'e geçiş yapıyoruz. Şurada benim okuduğum lise var. Burada da mini hukukçular plazamız var. Mini A V M gibi. Aynı bu şekilde.
Etme ben cahilim. Ben çok
Burada ne ararsan var yani. Bu da bizim minik A V M'miz. Etimesgut Belediyesi Atakent Sosyal Tesisleri var. Burada da üst katında e, el emeği yiyeceklerden falan yapıyorlar, satıyorlar. Çok güzel. Elvankent'e geldik şöyle. Evet, buralara ünlü biriler <laughs> gelmiş ama kim gelmiş acaba biz de bilmiyoruz. Dolmuş da sağ olsun orada durdu. Yani gazeteden öğreniriz bakalım. Buranın ürünleri çok güzel. Pahalı ama gayet güzel yani. Hmm, çalışma masası falan gelmiş yeni. Şurası önceden İstiklal İlköğretim Okulu'ydu. Ben e, ilkokulumu burada okudum. Ama şu an adını değiştirdiler. Evet, masalar şeyler güzel yani. Mini mini. Çıtır güzel masalar. Evet. En sevdiğim yer. <laughs> Ve şimdi Elvankent Park A V M'ye gideceğiz. Burası önceden tercihti. Ee, ismini değiştirmişler. Eşyalar eklemişler. Evet, şurası da benim okuduğum okul. Biraz önce görünmedi ama şimdi pembiş pembiş çok tatlı bir okul. <laughs> Şimdi buranın içine gireceğiz. Bir bakacağız bakalım neler varmış. Ama belki içeride çekim yapamayabilirim. Bir bakacağız.
Çok tatlı. Bir tane bundan aldık. Bir tane de bundan aldık şöyle. Üst katta da kıyafetler var. En sevdiğim bölüm. Ha, işte çok tatlıymış. Evet. Kalpli olan her şeyi severim. Evet, tamir tadilat zamanı. Musluğumuz bozulduğu için bir tane musluk başlığı aldık. <laughs>
Kim demiş bayanlar tamir işinden anlamaz diye.
Aynen öyle. <laughs> Çok güzel şeyler var burada da. Hayır, yer. Baharatlıklar. Bunlar da çok tatlı. Çaydanlıklar. Güzel şeyler var. Evet, Gümüşsu'ya da geldik. Bizim minnaklara şöyle yaş mama almaya geldik. Kuzucuklarım afiyetle yesin bakalım. Minnoşlarım. <laughs> Laviva en sevdiğim. Laviva da çok güzel. Karamira da çok güzel.
Bana abur cubur olsun, başka bir şey olmasın. <laughs> Asansörümüze de bindik. Şöyle gösterelim sizlere de. Balık balık şöyle. Balık kalmış. Güzel. Ya biraz da keyif yapalım yani Nescafe'lerden falan. Şöyle. Burada da çaylar falan var. Meyve sebzeler var. Burada da tazecik kahve çekiliyor. Kahvemiz çekiliyor. Burada da hazırları var. Dünyanın en güzel ürünü diyebilirim.
Yarın mı geliyorlar?
Evet, bunları aldık.
Yok hayır, bugün koyarsın.
Alışverişimiz bitti. Şimdi gidiyoruz bakalım. Servise bineceğiz.
Maşallah hava da çok güzel.
Değil mi? Maşallah hava çok güzel valla. İnşallah servisimiz gelmiştir.
Kesin vardır, bir sürü servis var.
Aynen öyle, biraz koşalım. Silinmez sokak diyor ama yazılar silinmeye başlamış. <laughs> Burası da çok sıcakmış.